M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Vegas got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Little fire station, this is good. I feel the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And do such stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Ah, Cleo'dan çok acil bir durum.
Cadılar aşkına bak. Bandaj getirin Stat.
Tamam. Sorun Hudut. Kötü bir gün geçiriyor. O bir voodoo bebeği. Eğer o kötü bir gün geçirirse...
Herkes geçirir.
Frankie, onu sen yaptın, sen düzelteceksin.
Ben ne yapabilirim? Şey değilim ki. Zihin okuyucu, Scara Screams.
Zihin okuyucu.
Çok üzgün.
Bu kıyafet. Düğmeleri severim.
Tek umudumuz içeri girmek. Golya düğmeye bastığı zaman hepimiz onun beyninin içine ışınlanacağız.
Tamamen boş.
Zihin bir ev gibidir. Her oda farklı bir işleve hizmet eder. Bu alan konuşmayı kontrol ediyor. Aha hafıza merkezi. Bugün daha önce
Sen ruhani öğrenci başkanı. Sen gerçek bile değilsin adamım.
O haklı. Asla gerçek olmayacağım.
Ah, Pete.
onun sorunu öz saygısı.
Onu nasıl düzelteceğiz?
Bu alan duyguları kontrol ediyor. En önemlisi de sevgiyi. Onu bağlamak zorundayız.
İşe yaradı mı?
Seni çok sevdim. Ha, teşekkür ederim Scara. <laughs> İyileştim. İyileştim.
Görünüşe göre buradaki işimiz bitti.
Bana ne söylediğin umurumda değil artık. Çünkü ben kendimi seviyorum.
Belki de içeri geri gidip birkaç ayar daha yapmalıyız.